Cumhuriyet Halk Partisi Yerel Yönetimler ve Dirençli Kentlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Gökhan Zeybek, Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekilimiz Sayın Nurhayat Altaca Kayışoğlu, Sayın Osmangazi Belediye Başkanımız, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Osmangazi İl Başkanımız Sayın Nihat Yeşiltaş, İlçe Başkanımız Sayın Cengiz Çelikten, Sayın Başkan Yardımcılarımız, Sayın Meclis Üyelerimiz ve Müdürlerimiz, Sayın İl, İlçe Parti Yönetici ve Temsilcilerimiz, Sayın Yeniden Refah Partisi Bursa İl Başkan Yardımcısı, Sayın Muhtarlarımız, sevgili basın mensuplarımız, Sayın hayırseverlerimiz, sosyal belediyecilik anlayışında fark yaratan, hizmeti kaliteyle buluşturan Osmangazi Belediyesi, Osman Gazi'nin mahallelerine kreş projesi kapsamında çocuklarımızın gelişiminde çağdaş, nitelikli ve eğitimde de öncü olmaya devam ediyor. Bunun güzel örneği birazdan gerçekleştireceğimiz Ayça Azak Gündüz Bakım Evi ve Çocuk Kreşi temel atma törenimize saygılarımızla hoş geldiniz. Sayın Protokol, değerli konuklarımız, programımıza günün önemine hitaben konuşmalarımızla devam ediyoruz. İlk olarak teşekkür konuşmalarını yapmak üzere Hamitler Mahallesi Muhtarı Sayın Hüsamettin Aşkın'ı davet ediyoruz.
Sayın Osmangazi Belediye Başkanım, Başkan Yardımcılarım, meclis üyelerim, değerli komşularımız, değerli muhtar arkadaşlarımız, merhum Ayça Azak adına Gündüz Bakım ve Çocuk Kreşi'nin temel atma törenine hoş geldiniz. Hamitler Mahallemiz Bursa'nın en büyük mahallesidir. otuz sekiz seçmen, altmış bin nüfusu olan mahallemiz Bostancı bölgesinde iki bin on yılından sonra imarlı bir şekilde kurulan bölgemiz, okul, sağlık ocağı gibi sıkı, sıkıntılı ve ihtiyacı olan bir bölgedir. Bugün temelimi, temelini attığımız merhum Ayça Azak Gündüz Bakım Evi için bizim bölgemizi tercih ettikleri için ailesine ve başkanlarımıza teşekkürlerimi iletirim. Eksiklerimizin de bir an önce giderilmesi için başkanlarımızdan beklerim.
Sayın Muhtarımıza teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Hayırsever Azak ailesi adına Sayın Metin Azak'ı kürsüye davet ediyoruz.
Saygıdeğer misafirler, sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Bu güzel günde bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkürler ediyoruz.
Ee, Ben Erkan Bey'in bu e, kreş projesini duyunca çok heyecanlandım. Ve e, bu projede ne yapabilirim, nasıl yapabilirim'i e, kendisiyle konuşunca ilk projesini beraber yapalım. E, ve bunu en iyi şekilde, en hızlı şekilde ilk eğitim öğretim dönemine yetiştirelim istedik. Bunun için elimizden geldiği kadar hızlı, titiz, özenle çalışıp e, en güzel projeyle e, halkın hizmetine sunacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum.
Sayın Azak'a teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere hizmette güvenirliğin adresi Osmangazi Belediye Başkanımız Sayın Erkan Aydın'ı davet ediyoruz.
Hepiniz temel atma törenine hoş geldiniz. Çok değerli Azak ailesi, Metin abi, kardeşi Sönmez. İlk biz seçildikten sonra bu projelerle ilgili yanına gittiğimizde sağ olsun hiç ikiletmeden daha konuyu anlatır anlatmaz her türlü desteği vereceğini ifade etti ve bugün temel atma töreninde neredeyse inşaatın yarısı bitmek üzere. Rahmetli kızımız Ayça Azak, ben de cenaze töreninde katılmıştım. Mekanı cennet olsun, nurlar içinde yatsın. İnşallah ismi burada yaşayacak. Hayırsever annesi, babası onu ölümsüzleştirdiler. Burada her gelen çocuk onun ismiyle hatıralarında gelecek kuracağı güzel bir gelecekte katkı sağlayacak. O yüzden kendilerine bir kez daha teşekkür ediyorum. Onlara bir alkış daha rica ediyorum sizden. Bugün mazbata alışımızın elli beşinci günü. beş Nisan'da mazbata aldık. kırk sekizinci günde geçen hafta Çirişhane'de ilk temeli attık. Çirişhane Spor Kulübü lokali. Bugün ikinci temeli atıyoruz, atıyoruz. Sayın Genel Başkan Yardımcım sağ olsun Balıkesir'den geçerken programını böldü, buraya geldi, bizlere destek oldu. Ona da teşekkür ediyorum. Bir dahaki hafta halk lokantalarının ilkinin açılışını yapacağız. Daha sonra Nasrettin Hoca Parkı var. Sonra yine Hamitler tabii büyük olduğu için kadınlara ücretsiz bir jimnastik salonu açılışı yapacağız. Daha sonra altı yedi tane daha kreşimiz var. Protokollerini yapıp temel atma törenlerini yapacağız. Ondan sonra yurdumuzla ilgili bayağı bir gelişme var. Kız öğrenci yurdu. O da Bağlarbaşı'nda inşallah bir aksilik olmazsa onun temelini atacağız. Yani seçimden önce söz verdiğimiz gibi icraatlarımızı gerçekleştireceğiz ve Osman Gazi'mize, Bursa'mıza hizmet etmeye devam edeceğiz. Hep birlikte sizlerin katkısıyla. Burada da bir arada olmanızdan dolayı Birlikte bu temel atmayı gerçekleştirdik. İnşallah açılışına da Genel Başkanımız katılır. Gökhan abi, onun da sözünü senden alalım. Hep birlikte burada güzel bir açılış yaparız diyorum. Hava sıcak. Çok da uzatmak istemiyorum. En başta Azak ailesine, annesine, babasına, diğer katılımcılara, Sayın Genel Başkan Yardımcımıza, milletvekilimize, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Sayın Osmangazi Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekilimiz Sayın Nurhayat Altaca Kayışoğlu'nu davet ediyoruz.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, İl Başkanım, Sayın Osmangazi Belediye Başkanım, ilçe başkanım ve meclis üyelerimiz, başkan yardımcılarımız, muhtarlarımız, değerli mahalleliler, hayırsever ailemiz, değerli çocuklar, gençler, kadınlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Böyle güzel bir amaca hizmet edecek bir müessesenin açılışında bulunmaktan onur duyuyorum. Erkan Başkanımız gerçekten çok kısa zamanda çok önemli işlere imza atıyor. Biz de gururla takip ediyoruz kendisini. Bizler sosyal demokrat bir anlayışla istiyoruz ki her çocuk nasıl bir ailede doğmuş olursa olsun her türlü imkana, eğitime, sağlığa, oyun alanlarına, yetişme alanlarına, gıdaya erişebilsin ve her çocuk eşit imkanlara, eşit fırsatlara sahip olabilsin. Bu anlamda da sosyal devletin nasıl bir yükümlülüğü varsa belediyelerimiz de aynı sorumluluk duygusuyla hareket ediyorlar ve çocuklarımıza, kadınlara, dezavantajlı kesimlere her türlü imkanları sunmaya çalışıyorlar. Bizler de gururla takip ediyoruz. İyi ki varlar. Bu hizmetler için hem hayırsever ailemize, burada Ayça kızımızın anısı yaşayacak çocuklarımızla birlikte hem onlara çok teşekkür ediyoruz, hem belediyemize, Erkan Başkan'a çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Milletvekilimize teşekkür ediyoruz. Son olarak konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcımız Sayın Gökhan Zeybek'i kürsüye davetimi arz ederiz.
Sayın Milletvekilim, Sayın İl Başkanım, çok kıymetli, uzun yıllar birlikte parlamentoda görev yaptığım Osmangazi Belediye Başkanımız, ilçe başkanımız, sevgili Hazirun, değerli muhtarlarımız, meclis üyelerimiz, hanımefendiler, sevgili gençler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Azak ailesi Sayın Belediye Başkanımız Azak ailesi ile ilgili bilgi verirken meslektaşım olduğunu, bir mimar tarafından yapıldığını söyledi. Bizi buraya temel atma törenine çağırdığını düşünmüştüm. Oysa inşaat temeli bitmiş, kat betonla gelmiş. Hemen hızlı bir biçimiyle baktım. Etriye sıklıkları çok yüksek, sekiz santimin altında. Yani riskin, e, dirençli kentlerin istediği bütün riskleri ortadan kaldırmış bir yapı izlenimi veriyor. Kalıplar son derece e, uygun ve bu, bu biçimiyle de bir mimar elinden çıktığı için çok değerli. Hamitler Mahallesi Bursa'nın en büyük mahallesi. Buradaki yaşayan çocuklarımızın Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni belediyecilik anlayışında dünyayla rekabet edebilmesi için, kalkınmacı ve üretim yanlısı bir belediyecilik hizmetinin hayata geçebilmesi için çocuklarımızın eğitilmesinin son derece önemli olduğunun altını çizmek gerekiyor. Artık eğitim altı yaşından sonra ilköğretim okullarında değil, neredeyse ana doğumdan hemen sonra başlayan bir süreç. Burada hem gündüz bakım evi hem kreşle birlikte artık çocuklarımız yeni dünyada e, dijitalleşmeye, çağın istediği Ar-Ge çalışmalarını yürütecek olan nitelikli beyinlere dönüşmeye uygun olarak gelişecekler ve biz bütün dünyayla Türk milleti olarak bu büyük necip milletin gençleri rekabet edeceklerse üç yaşından itibaren mutlak eğitimden faydalanmaları şart. O nedenle bugün burada açılacak olan bir hayırseverimiz Azak ailesi tarafından merhum evlatları adına yapılan bu e, bağış tesis dolayısıyla şükranlarımı Sayın Genel Başkanımızın sevgi ve selamlarını kendilerine iletiyorum. Yine Osmangazi Belediye Başkanımızın çok kısa süre içinde yedi tane daha kreşi e, Osmangazi halkının hizmetine sunmasıyla birlikte toplumun dikey hareketliliğinde en önemli unsur olan eğitimde fırsat eşitliğinin sağlanabilmesi ve özellikle de yoksul, emekçi, çalışan, dar gelirli ailelerin çocuklarının çocuklarının kreşlerden aldığı eğitimlerle yaşama diğer çocuklarla birlikte eşit bir biçimle başlıyor olmalarının son derece değerli olduğunu düşünüyorum. Ee, biz kendisiyle parlamentoda görev yaparken çok çalışkan olduğunu biliyorduk ama belediye başkanlığının ikinci ayında da Sayın Belediye Başkanımız ve birlikte çalıştığı belediye meclis üyesi ve çalışma ekibiyle birlikte çok hızlı bir aksiyon aldığını görüyorum. Bundan da gurur duyuyorum. Bizim üretim, refah ve kalkınma belediyeciliğimizin tam da istediği yönetim anlayışı bu. Hem sivil toplumla, hayırseverlerle, bağışçılarla işbirliğini geliştireceğiz. Hem de süreçleri katılımcı bir demokratik anlayışla yürüteceğiz. O nedenle bir kez daha Azak ailesine şükranlarımı sunuyorum. Evlatlarını tekrar Allah'tan rahmet diliyorum.
Siz değerli Haziran'a buraya katılan tüm sevgili Osman Gazili dostlarımıza da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in sevgi ve selamlarını iletiyorum. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Sayın Genel Başkan Yardımcımıza da teşekkür ediyoruz. Bir teşekkürümüz de yine Azak ailesi adına teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Şöyle Bismillah diyelim, başlayalım. Dur başkanım. Haydi hayırlı olsun.
Bir kez daha Azak ailesine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ayça Azak Gündüz ve Bakım Evi Çocuk Kreşi temel atma törenimiz hayırlı uğurlu olsun.